Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Ee, bir Şubat iki bin yirmideyiz. Ee, size bugün brakelleri tanıtmak istiyorum. Ee, brakel tavuğunun özelliklerini anlatacağım size. Bu brakel tavuğu arkadaşlar ana vatanı Belçika. Ee, bu tavuklar bize İsmail arkadaşımızdan geldi. Ee, kendi bunları direkt Belçika'dan getirdi. Bunlar birinci kan, direkt Belçika arkadaşlar. Bu piyasada, e, bulunanlara pek benzemiyor. Bu beyaz olan, e, Splash, e, Lakavender. O brakel değil. Bunlarla beraber büyüdü. Onu ayırmadım. Bu hayvanlar yaklaşık, e, takribi dört aylık civarında. E, dört aylık civarına geldiler. Bunlar da aş-, aşağı yukarı, e, on altı on yedi haftalık olduklarında yumurtlayacaklar arkadaşlar. Şu an, e, yüz günlük civarılar. Net değil ama aşağı yukarı yüz günlük civarındalar. E, bu hayvanlar beyaz yumurtluyor. Çok seri hayvanlar. Yumurta verimi yüksek. Literatürde iki yüz iki yüz elliden bahsediyorlar. E, yaklaşık ben de beslediğime göre, e, benim elimdekiler de aynı. E, yaklaşık doğru iki yüz iki yüz elli civarında yumurta yapıyor. Yumurta rengi beyaz. Orta boy bir yumurta yapıyor. Bu hayvanlar araziden çok güzel ya-, yararlanıyorlar. Çok çevik hayvanlar. Bir kalktıkları zaman on metre, yedi metre, sekiz metre, on metre uçabiliyorlar. Bunlar daha yarkalar. Henüz yumurtaya başlamadılar. Bunların üç rengi var arkadaşlar. Gold, e, silver. E, bir de ikisinin eşleşmesinden çıkan melez olduğunu söylüyorlar. Bir de, e, limon rengi var. E, benim elimde silverlar var. Ve de, e, bir tane de, e, gold tavuğum var arkadaşlar. Belki onların içinden de limon, e, atabilir. Bu horozumuz bu tavuklardan biraz büyük. Yaklaşık bir yirmi beş gün civarında, belki bir ay kadar daha önde, önde çıktı. E, damızlık olarak bu horozu kullanacağım. Bir de burada alttan gelen bir horozumuz var. Bunları kullanacağım. dokuz tavuk. E, dokuz tavuk arkadaşlar. dokuz tavuk, iki horozum var. Ya horozlar daha fazla ama e, kullanacağım damızlık horozum iki tane. Bir tanesi bu. Burada yem yiyen. Diğeri de bu horoz. Gold'u da göstereyim size. Bu da gold tavuk. Bu başka bir kan. Başka bir yerden gelen bir hat. Bu da güzel bir tavuk. Bu renk de çok güzel. Daha önce bende limon tavuklar da vardı. Onları sattık, verdik. Şu an bunlarla devam ediyoruz. Allah nasip ederse, e, yaklaşık bir ay sonra falan bunlar yumurtlamaya başlayacaklar. Yumurtlamaya başladıkları zaman elimizde bol bol yumurtamız olacak. Bunları çoğaltacağız. Bu damardan gideceğiz inşallah. E, Bu hayvanların kilogramları aşağı yukarı e, horozlar iki kilo civarında, tavuklar da bir, bir, bir buçuk kilo civarında. Bunlar net rakamlar değil arkadaşlar. E, ben tahmini söylüyorum. E, yumurta güzel yumurtluyor. Araziden çok yararlanan bir tavuk. Aslında salma tavukçulukta düşünebile, düşünülebilecek bir ırk. Yalnız biraz ıslah çalışması yapılması gerekiyor. Ne kadar da olsa bir Atakes, bir Lokman, e, bir Avustralop kadar dayanıklı bir tavuk değil. E, belki de salma tavukta bunu kullansalar çok az yem tüketiyor arkadaş bu, arkadaşlar bu hayvanlar. Çok cüzi, cüzi miktarda yem yiyorlar. Yani yem yedikleri anlaşılmıyor bile. O kadar az yiyorlar ki bıraktığınız zaman uçup gidiyorlar. Öyle yayılıyorlar. Çok büyük çemberde geziyorlar. Araziyi çok seviyorlar. Solucanı falan bayılıyorlar solucana. Yeşilliği çok yiyorlar. Çok güzel bir tavuk. Herkese tavsiye ederim. Yani besleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar yeni bir videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz.